İstanbul'da basın toplantısı düzenleyen Trabzonspor Başkanı Ertuğrul Doğan, Uğurcan Çakır'ın ayrılığı hakkında "Sahada takım emanet ettiğimiz kişinin aklında Trabzonspor yoksa başkan olarak her türlü tedbiri almak, maksimum getiriyi kulübe sağlamak zorundaydım." dedi. Trabzonspor Başkanı Ertuğrul Doğan, İstanbul'da basın toplantısı düzenleyerek gazetecilerin sorularını yanıtladı. Başkan Doğan, Uğurcan Çakır'ın takımdan ayrılmak isteyeceğini düşünmediğini duyurdu. Başkan Doğan, milli file bekçisinin takımdan ayrılış süreci hakkında şunları söyledi. "Uğurcan bizim kaptanımızdı. Trabzonspor'a çok önemli hizmetleri oldu. Bulunduğu süre içinde sorunsuz çalıştığımız, şampiyonlukta çok önemli katkısı olan, giderken de çok önemli para kazandıran biri. Yaptığı hizmetler için kendisine teşekkür ediyorum. Daha önce bu konuyla alakalı, Uğurcan'ı bir İstanbul kulübüne satmayız diye söylemlerim olmuştu. Aklımızdan Uğurcan'ın böyle bir talebinin olacağı geçmiyordu. Uğurcan, sezon sonunda yaptığımız görüşmede artık Trabzon'da kalmak istemediğini ve gitmek istediğini belirtince başka bir süreç başladı. Uğurcan'ın ayrılmasını istemezdim. Takımımızın kaptanı, sahada takım Uğurcan'a emanet. Sahada takım emanet ettiğimiz kişinin aklında Trabzonspor yoksa başkan olarak her türlü tedbiri almak, maksimum getiriyi kulübe sağlamak zorundaydım. Transfer tarihi bir bonservisle tamamlandı. Gönül ayrılık istemezdi. Aklımda ayrılık geçmediği için rahattım ama Uğurcan'dan ayrılık talebi gelince yapacak bir şeyim kalmadı. Uğurcan, takım içinde en ufak sorun çıkarmayan, hocaları ve yönetimle iyi olan, işin her zaman pozitif tarafında bulunan, daha önce Avrupa gündemi olduğunda Trabzonspor'a maksimum parayı kazandırmayı hedefleyen, satış sürecinde en ufak sıkıntı çıkarmayarak Trabzonspor'un yanında duran biri.